Yoğun ama mümkün olduğunca temel başlıklar halinde sizlerle gündemi değerlendirmeye çalışacağız. İlk gündem olarak aslında çok önemli olan ama maalesef görünür olmayan, izin verilmeyen bir mesele var. Partimize yönelik saldırılar, operasyonlar, sistematik, akıl almaz, her türlü mantığı zorlayan yöntemlerle devam ediyor. Ve sadece gözaltılar değil, bu aynı zamanda gözaltına alma yöntemleri arasında artık işkence uygulamakta bir yöntem haline geldi. Geçen hafta Kars Belediyesi Eş Başkanımız Şevin Alaca maalesef kayyum atandıktan sonra tutuklandı ve bu haliyle 65 belediyemizden sadece 4'ü ilçe, 2'si belde olmak üzere 6 belediyemiz kaldı. Halk iradesi lafını ağzından düşürmeyenler halk iradesine en büyük darbeyi kayyımlarla yapmaya devam ediyorlar. Evet, bu saldırı bizim mücadelemizin bel kemiği olan kadın mücadelesine ve kadın özgürlüğüne yönelik olduğunu da söylemek isteriz. Şevin Alaca Kars'ta ne yapmıştı? Bizzat da ziyaret ettiğim için biliyorum. Kadınların sorunlarına çözüm üretiyordu. Destek sunuyordu. Kadınları güçlendirmek adına Kars'ta ilk defa çok önemli çalışmalara imza atmıştı aslında. Ve orada neler açıldı? Kadın merkezi açıldı, Mor Kafe açıldı, kadınların yürütücüsü olduğu giysi bankaları açıldı, kadın kooperatifleri kuruldu ve kadın istihdam alanları için girişimlerde bulunuldu. Bunun için hiçbir parti ayrımı, taban ayrımı, kişi ayrımı yapılmadı. Evet, şiddetle de mücadele etti Kars'ta eş başkanımız Şevin Alaca. Evet, eş başkanımız Şevin Alaca'nın tutuklanması aynı zamanda sadece belediyenin gasp edilmesi değil, kadın kazanımlarına, kadınların mücadelesine de büyük bir darbe olarak okuduğumuzu ifade etmek isteriz. Bu kayyım ve tutuklama Kars'ta yaşayan tüm kadınlara hizmet ve politika üretmenin bir cezalandırması olarak geri dönmüştür. Evet, Şevin Alaca eş başkanlıktan yargılandı. Dışarıda sözde eş başkanlık diyenler gözaltındayken kendisine eş başkan olarak sorular yönelttiler. İşte ikiyüzlülük her yerde, bu sahte siyaset, bu ceberrut anlayış Türkiye halklarının, hepimizin zamanını çalıyor hakikaten. Evet, gözaltı operasyonları Urfa'da, Diyarbakır'da Partimizin meclis üyelerine, yöneticilerine ve partililerimize yönelik devam ediyor. Urfa'nın ayırt edici bir özelliği var. 4 barış annesi, yaşları oldukça geçkin, sadece barış istedikleri için 8 gündür gözaltında tutuluyor. Evet, anneler 8 gündür gözaltında tutuluyor. Anneler niçin gözaltında tutuluyor? İşte Edirne'de hatırlarsınız, kolluk gücü anneleri sürüklerken bugün de Urfa'da işkence ve işkence tehdidi altında 8 gün tutabiliyor ve hala ifadeleri alınmadı. TUAYDER yöneticileri Şafi Hayme ve Şahide Hayme'nin de ağır küfür, baskı ve işkence eşliğinde gözaltına alındığını biliyoruz. Ve polislerin kendilerine hepiniz teröristsiniz, çıkın üstüne tekmeleyin sözleriyle silahın var mı, sen de silahını çıkar diyerek ağır küfürlerle ve daha önce alışkın olduğumuz bir cümle terörist gibi bakıyorsun diyerek bu uygulamayı derinleştirmiştir. Evet, bu gözaltılar haksızlığın üzerine, hukuksuzluğun üzerine, şiddetin üzerine tabii ki örtemez. Evet, Edirne'de söylediğimiz annelere yönelik saldırı, şimdi bu sefer hukuk sistemi anneleri rehin alarak yeni bir adım atıyor. Evet, şimdi diğer bir meselemiz ekonomi değerli arkadaşlar. Ekonomi Türkiye'nin aslında en temel gündemi olmaya devam ediyor. Ne yapılıyor? Verilerle oynanıyor. Verilerle oynanarak ne yapıyor? Felaket tablosu değiştirilerek bayram gibi bir tablo oluşturulmaya çalışılıyor. Kriz derinleştikçe iktidar temsilcileri arasındaki söylemlerde farklılaşıyor. Ne diyor Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak? Dolarla ne işiniz var diyor ama diğer bir bakan, Ticaret Bakanı, bebek mamasındaki fiyat artışını doların yükselişine bağlıyor. Kendi aralarında da her zaman olduğu gibi bir uyum kesinlikle söz konusu değil. Evet, ekonomi yönetimi bugün bir felaket silsilesinin içinde yuvarlanıyor. En ağır buhranlardan birini yaşıyor. Ne 1953 krizi, ne 94, ne 2001 krizine benzemeyen bir krizle karşı karşıyayız. Bu buhranda ne oluyor peki? Şirketler durgunluktan ötürü borcunu ödeyemiyor. Kamu finansman sorunu ve borç yükü altında, emekliler enflasyon baskısı altında bütün gelirlerini kaybediyorlar. Gençler ve kadınlar ağır işsizlik sorunu yaşıyor. TÜİK 4 milyon işsiz var dese de geniş tanımlı işsizlik rakamı 9 milyona ulaştı değerli arkadaşlar. Büyük felaketin habercisi olan veri ise şudur. Bu ülkede her 3 gençten biri ne eğitim hayatına devam ediyor ne de istihdam içerisinde yer alıyor. Yani gençler, bu ülkede geleceğimiz olan gençler gelecekten umudunu kesmiş durumda. Sadece gençler değil şüphesiz, esnaflar da çok ağır sorunlar yaşıyor. Son 1,5 yılda sadece 3 büyük ilde 35 bin esnafın ve toplamda 161 bin esnafın kepenkleri kapattığı ağır bir felaket tablosuyla karşı karşıyayız. Evet, son 5 yılda 3,4 milyon yurttaşımıza bankalarda icra takibi başlatılan karanlık bir tablonun tam merkezinde yer alıyoruz. Evet, ne oluyor bu arada? Kamu ithal ettiği ilaçların parasını ödeyemiyor. Amerika'dan alacaklarımızı alamıyoruz diye ses yükseliyor. Türkiye'de medikal firmalar kendi alacaklarını devletle yaptıkları sözleşme gereği alacaklarını alamıyor. Üstüne üstlük bakanlık, Sağlık Bakanlığı feragat istiyor. Ve binlerce medikal firma iflasın eşiğinde şu anda. Bu felaket tablosuna karşı peki iktidar ne yapıyor, ne üretiyor diye sormak istiyoruz tabii. Evet, bir cevabı var: zamlar. Elektriğe %32,3 zam yaptı. Doğalgaza %34,7 zam geldi ve halka zam olarak yansıtılan bu kriz yandaşlara ise tabii ki vergi muafiyeti olarak yansıtılıyor. Evet, ATV, A Haber, Sabah'ın sahibi olduğu Kalyon İnşaat başta olmak üzere onlarca şirkete vergi muafiyeti getirildi. Muafiyet getirilen tutarlar ise tabii ki milyarlarca lira. Halka zam, yandaşa rant dağıtan bir ekonomi yönetimiyle karşı karşıyayız. Emekçilere ise tabii ki her zaman olduğu gibi baskı ve yasaklar uygulanıyor. Petrol İş'in şişe cam grevini milli güvenlik sebebiyle 60 gün süreyle ertelediler. Evet, milli güvenlik hakikaten devletin elinde her derde deva olarak kullanılmaya devam ediyor. Her iktidar döneminde milli güvenlik iktidar ve yandaşlarının milyarlık banka hesaplarının sigortası haline geldi. Bunların derdi milli güvenlik falan değil. Sadece kamuoyunu aldatmak için kullandıkları bir kavram olmaktan öteye gitmiyor. Evet, muhalefete bu vesileyle açık çağrıda bulunuyoruz. Demokrasi ittifakı demek sandığa endeksli yaşamamız anlamına gelmiyor. Türkiye halklarının, yurttaşlarının bugün en önemli sorunu ekonomidir, açlıktır, yoksulluktur, işsizliktir. Evet, geçim derdidir. İnsanlar yoksullukla mücadele ederken bunu en baş gündeme almak zorundayız. Gelin siyasi ön yargılardan, ideolojik farklılıklardan hepimiz Sıyrılalım. Ne yapalım? Bu iktidarın ekonomiyi yönetmediğini herkes gibi biz de görüyoruz. Ve bir masa etrafında oturup bu gidişe dur diyebiliriz diyoruz. Biz Halkların Demokratik Partisi olarak siyaset kurumunu sermayeye vergi teşviki ve aflar yerine kredi yurtlar kurumuna borcu olan gençlerin borçlarını silmeye davet ediyoruz. Savaşa ayrılacak bütçe yerine emeklilikte yaşa takılanların sorunlarına çözüm istiyoruz. İsrafa ve lükse son vererek 200 bin öğretmenin atamasının yapılmasını sağlayalım diyoruz. Tüm bunları yapmak için kaynağımız var, kudretimiz var, yönetme irademiz var. Evet değerli basın mensupları, Baro Genel Kurullarının iptal edilmesi meselesi de 1-2 haftadır gündemdeki yerini koruyor. Bugün AKP grup toplantısında sadece baroların değil tüm meslek odalarının hedefe konulduğunu AKP Genel Başkanı Erdoğan bütün Türkiye'ye ve dünyaya ilan etti. Evet, çoklu adı altında kendilerine kurum oluşturuyorlar. Her konuda tekçilikten yana olan iktidar nedense meslek odalarını bölmeye çalışıyorlar. Çoklu baro sisteminde bunu defalarca sizinle burada paylaşmıştık. Evet, hakikaten sarayın çok sayıda odası var ya. Binlerce odası var. Onlar odalarını kurdular. Meslek odaları ile derdiniz nedir hakikaten? AKP'den önce de meslek odaları vardı. AKP gittikten sonra da meslek odaları olacak. Sivil toplumla çok büyük bir derdi var bu iktidarın. Neden? Çünkü sivil toplum iktidarı denetleyen, doğru sözü söyleyen, sorunları aktaran ve aynı zamanda çözüm üretebilecek bir potansiyele sahiptirler. Tabipler Birliği de, barolarda, TMMOB'da, KESK'te diğer bütün kurumlar bu rollerini yerine getiriyorlar. İşte asıl rahatsız oldukları mesele sivil toplumun bu demokratik mücadelede var olan konumlarıdır. Demokrasiyle bağ olan, mücadele eden, AKP'den yana olmayan herkesle büyük derdi var. Evet, meslekleri bitirdiniz. Şimdi meslek odalarına göz diktiniz. Hakikaten bunu anlamak çok zor. Ama şunu unutmasınlar. Ne barolar itaat eder, ne tabipler itaat eder, ne mühendisler itaat eder. Bu konuda baltayı kendi ayağınıza vuruyorsunuz. Evet, ne olmuştu? Baro genel kurulları siyasi partilerin kongreleri yapıldığı dönemde bir genelgeyle İçişleri Bakanlığı tarafından baro genel kurulları İptal edildi. Hem de garip bir şekilde YSK da aynı gün karar verdi, bir genelge yayınladı ve ileri tarihe ertelenmesini söyledi. Gerçekten avukatları düşünüyor olsalardı, pandemi sebebiyle bulaşın önlenmesini istiyor olsalardı baş göz üzerine derdik. Ama öyle bir şey yok. Pandemi AKP'lilere bulaşmıyor, bize bulaşmıyor. Her türlü çalışmayı yapıyoruz ama nedense avukatlara pandemi bulaşıyormuş. Bunlar mesele şu. Açıkçası YSK asla yetkisi olmayan bir konuda karar vermiştir. İstanbul Seçim Kurulu çok dikkat çekici bir şey. İstanbul Barosu Genel Kurulu'nun iptal edildiğine karar vermiş. Halbuki baronun böyle bir başvurusu bile yokmuş. Evet, nedir asıl dertleri? Çoklu baro meselesini kendi keserlerine göre yontma arzusundan başka bir şey değildir. Evet, baro genel kurullarının ne zaman yapılacağı kanunla düzenlenmiştir ve kanun hükmü genelgeyle ortadan kaldırılamaz. Başka bir mesele tabii ki çoklu baro dediler dediler. İstanbul'da büyük uğraşlar sonucu bir tane kurmayı başardılar. Şimdi Ankara'da kamu avukatlarına büyük tehdit, baskı ve şantajla kurmak istedikleri baroya üyelik için çalışmalarını devam ettiriyorlar. Evet, gerçekten çoklu baro ellerinde kaldı. Şimdi bu sefer TTB'ye ve diğer meslek odalarına göz diktiler. Ama şunu söyleyelim, kötü haberimiz var. Bu konuda ellerinde patlayacak. Bununla ilgili asla başarıya ulaşamayacaklar. Evet, bu iktidarın tek derdi tabii ki barolarla değil, eğitimle, sanatla, kültürle de çok büyük dertleri var. Dün aslında skandal bir karar açıklandı. Neydi o karar? Gazi Osman Paşa Kaymakamlığı Beru Yüzsüz yani isimli Kürtçe tiyatroyu yasakladı. Niye yasakladı biliyor musunuz? Kürtçe olduğu için aslında Mekame Tiyatro grubu olan Tiyatra Jiyana Nu'nun eseriydi. Genel kamu düzenini bozacağını iddia ettiler. Evet. Nasıl bozacak genel kamu düzenini Kürtçe bir tiyatro? Bunun bir arka planını sizlerle paylaşmak istiyorum. Neymiş? Bu akıl dışı ve çağ dışı bir uygulama. Ve ırkçı yasağa karşı dün hakikaten önemli bir kamuoyu oluştu ve sesler yükseldi. Bunun üzerine İstanbul Valisi Ali Yerlikaya şöyle bir açıklama yaptı garip bir şekilde. Beru adlı tiyatro oyununun Kürtçe olduğu için değil, PKK propagandası içermesi nedeniyle yasaklandığını bildirdi. Daha sonra da İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı tarafından Bir açıklama daha yapıldı. Ne dediler? Kürtçe tiyatro elbette ki serbesttir ancak PKK terör örgütünün propagandasını içeren tiyatro Kürtçe de olsa, Türkçe de olsa, Arapça da olsa müsaade edilmez dediler. Evet, buna izin verenlerle ilgili gerekli yasal işlemler başlatılmıştır dedi. Neresinden tutayım bilmiyorum. Baştan sona cehalet, baştan sona bilgisizlik, baştan sona ırkçılık ve düşmanlık kokan bir tabloyla karşı karşıyayız. Eğer birazcık yüzleri varsa şunu söylüyorum. Hemen İstanbul Valisi ve İçişleri Bakan Yardımcısı özür dilemeli ve istifa etmelidir. Onları istifaya çağırıyoruz. Bilmedikleri bir konuda konuşmasınlar ya. Bir susmayı öğrensinler her şeyden önce. Nedir? Oyun kimin biliyor musunuz? Nobel Edebiyat Ödüllü Dario Fo'nun Yüzsüz adlı bir oyununun Kürtçe'ye çevirisi. Oyun bir araba fabrikasının patron ve işçisinin kaza sonucu değişen yaşamlarına da dair trajik bir mizah oyunu. Tüm karakterler İtalyan. Oyun İtalya'da geçiyor. Vali ve bakanlık sahibi bilgi sahibi olmadan tabii ki fikir sahibi her zaman oldukları gibi ve oyunun adına da aynen alıntılayarak büyük bir yüzsüzlük ve cehaletle şu ana kadar henüz özür dilemediler. Daha da vahimi var. Buraya kadar anlattım. Bir de bu oyun Kültür Bakanlığı onaylı bir metindir. Bunu da bilmiyorlar. Devlet ve şehir tiyatrolarında onlarca kez oynanan bir oyun. Kürtçe çevirisi 3 yıldır var. 3 yıl içinde İstanbul, Ankara, Avrupa, Diyarbakır gibi yerlerde defalarca oynanan bir oyun. Ve hatta ödüller aldı. Bir tanesi Moskova Belediyesi Uluslararası Tiyatro Festivali'nde en iyi oyun ödülünü aldı. Bunca zamandır kimsenin göremediği bu İtalyan oyununa acaba PKK ne zaman sızdı gerçekten merak ediyoruz. Bakın yani bir bakalım şu oyuna. Nerede gördüler PKK'yı? Çıkıp bir göstersinler, biz de anlayalım. Emniyet Müdürlüğü ile paylaşıldı metinler ve emniyet müdürleri bunda hiçbir sakınca görmediği için gerekli izinler verildi. Bence İçişleri Bakanı eğer özür dilemeyecekse ve istifa etmeyecekse buna izin veren emniyet yetkililerini de bir zahmet görevden alsın artık. Soruşturma yapsın. Onlar da örgüte yardım yataklık yapmışlar bence. Yani bu akılla izin veren emniyet ve şu ana kadar bütün oyunlar yardım yataklıktan yargılamalıdır. Ama biz bu cehaleti ve aklı tanıyoruz. O kadar büyük bir akılsızlık ki aynı zamanda. Daha önce Spinoza'yı Evet, PKK davalara konu ettiler, okuduk, gülümsedik acı acı. Filozof Adorno'yu KCK davalarında konu ettiler, yine acı acı gülümsedik. Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda söylediğimiz filozofların adını şu anda hatırlamadım nedense. Bu kimdir işte, hangi örgüt üyesidir dediler. Hatırlarsam söyleyeceğim. 8 Mart sebebiyle billboardlara asılan afişlerde yer alan Rosa Luxemburg ve Clara Zetkin PKK terör örgütü üyesi denildi. İşte aynı akıl bugün tüm yüzsüzlüğü ve cehaletiyle konuşmaya devam ediyor. Dario Fo'dan örgüt üyesi çıkardılar. 2016 yılında vefat etti. Yoksa gidin evini basın, onu da gözaltına alın diyecektik. Ama şimdi kemikleri sızlıyordur diye söylemek isterim. Bu işte Kürt'e, diline düşmanlıktır. Milyonlarca yurttaşın Kürt'ün dilinin bir tiyatro oyununda sergilenmesine olan tahammülsüzlüktür. Gece gündüz biz düşman değiliz desinler ama düşmanlıkları paçalarından akıyor. Bu ırkçı yaklaşım PKK adı altında, terör adı altında, örgüt adı altında bu ikiyüzlülüklerini asla gizlememelidir. Ve bütün Türkiye yurttaşlarına şu çağrıyı yapıyorum. Sizin dilinizle Kürt olması gerekmiyor. Türkler, Araplar, Lazlar, Çerkezler, bütün kimliklere sizin dilinizle bir tiyatro yasaklansaydı ne hissedecektiyseniz bugün Kürtler aynısını hissediyor. Son olarak eğitim konusunda birkaç hususu söylemek isterim. Evet, bu iktidarın hakikaten eğitimle sorunu var. Büyük sorunu var ve pandemiyle bir fırsata dönüştürmeye çalıştılar ve diplomayla da sorunları var tabii. Herkes onlar gibi diplomasız değil diye büyük bir sıkıntı yaşıyorlar ve eğitimde bir türlü çocukların, öğrencilerin, velilerin taleplerine yanıt verilmiyor. Uzaktan eğitim çöktü. Tamamen çökmüş vaziyette. İnternet yok, bilgisayar yok, tablet yok ve şu anda Türkiye'de öğrencilerin %70'inin internete erişimi yok. Türkçeden başka ana dili olan Kürtlerin, Arapların, Süryanilerin, Suriyeli sığınmacıların, çocukların zaten bundan faydalanma şansı da yok. Evet, bir ara Fatih projesi vardı, hatırlarsınız. Ne demişlerdi? O dönem tabletsiz öğrenci kalmayacak demişlerdi. Demek ki kasıtları çivi yazılarının üzerlerine yazıldığı kilden tabletlerdi. Tablet dağıtımı tek bir öğrenciyi bile Gerçekten kapsamadı. Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili hatırlarsınız meşhur bir söz vardır. Şu okullar olmasa maarifi ne kolay yönetirdim diyorlardı. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı da şimdi şunu diyordur herhalde. Okullar kapalı ve Milli Eğitim Bakanı ne güzel yönetiyor meseleyi desek herhalde abartmış olmazdı. Evet, Milli Eğitim Bakanı konuşmuyor. Eğitime dair konuşmuyor. Ya Sağlık Bakanı'nı örnek vereceğim, iyi anlamda böyle destekliyoruzu anlamayın. Çünkü orada da veriler eksik, yanlış gizleniyor. Ya hiç değilse tweet atıyor ya. Arada bir tweet atıyor. Hastalar, yakınları, pandemiyle mücadele edenler bir kritik, azıcık bir şey öğreniyor. Bunu da yapmıyor. Çok sıkıştığında ne konuşuyor biliyor musunuz? Öğretmenlerin maaşının ne kadar büyük bir maliyet yarattığını söylüyor. Başka bir şey söylemiyor. Ve şu anda milyonlarca öğrenci ve velisi eğitim meselesi yüzünden büyük bir mağduriyet yaşıyor. Okulları açalım dediler, yüzlerine gözlerine bulaştırdılar. EBA sistemini kurdular, yüzlerine gözlerine bulaştırdılar. Özel gereksinimli çocuklar ve ailelerinin karşılaştıkları zorluklar zaten yığınla. Evet, sadece şu veriyi vereceğim. Dikkat çekici bir veri. EBA'ya girebilme oranları Mardin'e bağlı Mazıdağ ilçesinde EBA'yı aktif kullanan öğretmenlerin oranı %84.3, öğrencilerin oranı %15. Mardin genelinde EBA'yı aktif kullanan öğretmenlerin oranı %80.9, öğrencilerin oranı ise evet %22. Kürt illerinde tabii ki fırsat eşitsizliği ve eğitime ulaşmada diğer bütün meselelerde olduğu gibi ayrımcılık evet devam ediyor. Ve eğitimle ilgili son sözümüz şudur. Açın bu okulları. Ama açarken hijyeni, sağlık koşullarında bütün tedbirleri alarak, devletin bütün sorumluluklarını yerine getirerek, bütçeden kaçınmayarak, nasıl ki meclis çalışıyorsa, nasıl ki hastaneler çalışıyorsa, nasıl ki bütün resmi daireler çalışıyorsa, gerekirse günlere bölerek, gerekirse haftanın bütün günlerini hangi sınıfın eğitim alacağına göre düzenleyerek bu okulları açma dışında bir seçenek kalmamıştır. Eğitimle olan sorununuzun vebalini, yükünü öğrencilere ve velilere yüklemeyin demek istiyorum ve teşekkür ediyorum. Varsa sorunuz alayım, yoksa basın toplantımız bitmiştir. Biz teşekkür ederiz. Özgür Bey sizi yormuş galiba. <laughs> Kolay gelsin.